Söz Sende devam ediyor. Erdal Beşikçioğlu ile birlikteyiz. Biraz siyaset kurcaladım, dayanamadım yine. Yani hani yaptım yapacağım galiba ama biz biraz tiyatroya döneceğiz haliyle.
Eyvallah.
Şimdi e, tiyatronun öldüğü doğru değil. Bu tartışma doğru bir tartışma mı? Tiyatro öldü diye. Çünkü ilk programa, yani ilk başında şunu konuştuk. İstanbul için bir eleştiri getirmiştin. E, o yüzden mi öldü deniliyor? Yani biraz onu konuşalım istiyorum. Yani niye bu tartışma?
Ee, oyuncuları mesleğine gereken önemi ve ihtimamı gösteriyorsa, e, seyirciyle buluşacak mutlak surette bir yer bulur, seyrettirecek adamları da bulur.
Hı.
E, ama tiyatro başka bir hal almaya, e, bir endüstri haline gelmeye başlarsa eğer, ki gelmeli midir? Muhakkak gelmelidir.
Peki.
O biçimde olmalıdır. Ama bizdeki endüstri manasında değil yani. E, televizyonda görünüp e, iki tane e, dekor çakıp e, sitcom kafasıyla beraber eğer siz yaparsanız bu işi olmaz.
Hı.
E, o zaman e, popüler bir iş yapmış olursunuz. E, olmaz. Kendi içerisinde bir felsefesi olan bir iştir tiyatro. E, oyuncusuyla da öyledir. E, gereken ehemmiyet ve önem gösterilmelidir. O zaman da tiyatro bitmez yani. Tiyatronun bitmesi estetiğin bitmesi anlamına gelir ki bu da mümkün değil.
Şimdi o popüler bir işi biraz açalım mı? Çünkü şimdi bir sürü tiyatro, özel tiyatrolar var. Şimdi zaman zaman Söz Sende de tiyatrocuları da ağırlıyorum. Ee, işte e, dizi oyuncularını da ağırlıyorum ki tiyatroya gönül vermiş ama çok fazla tiyatroya devam edemeyen. Ee, hepsinin ortak şeyi şu, yani aslında çok izleyici var. Niye izleyici olmadığını söylüyorlar ki deniliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi o zaman bu tartışmanın nereden çıktığını ben çok algılayamıyorum.
E, e seçtiğiniz oyun önemli tabii ki.
Hı.
Bunu nasıl sunduğunuz önemli tabii ki seyirciye. E, bunların hepsi tabii ki önemli.
Hı.
E, İstanbul'da öyle bir şey, üç beş arkadaş bir dizide beraber bir araya geliyorlar. Bir tane oyun buluyorlar. Ya da birileri oyun yazıyor. E, sadece salt oynamak ve seyirciyle e, buluşmak maksadıyla yapıyor. Oysa ki tiyatro benim gözümde e, bir sanattır. Kendi içerisinde dili olan, biçimi olan bir gösteri sanatıdır. Bu sanat kavramını oradan almış durumdayız İstanbul'da.
Hı.
E, yüksek bir yüzdeden bahsediyorum ben. Yani aralarında tenzil et, e, yani aralarından çıkarttığım bir takım e, tiyatrolar var tabii ki.
Peki, tamam. Tamam.
E, ve bunlar yapılmaya başlandı. Ve bunlar o kadar çok yapılmaya başlanıyor ki bu tiyatro sanatıyla gerçekten ilgilenen topluluklar e, yaptıkları işleri seyirciyle buluşturacak sahne bulamaz oldular.
Anladım.
E, e, bu da iyi bir şey değil ki.
Peki ben şunu merak ediyorum. Demin dedin ya hani belli dizide oynayan ya da oyuncular üç beş arkadaş toplanıp tiyatro yapalım diyorlar.
Hı. Hı hı.
Bir ço- büyük bir çoğunluktan bahsediyoruz.
Bak yapılmasın demiyorum ama ne olur.
Hayır, tamam tamam eyvallah.
Yani yapılsın da ama yani bir, bir, bir de
Eyvallah eyvallah. Şunu soracağım. Niye yapmak istiyorlar? Şimdi tiyatroda bu oyun, yani oyunculuk, ya sen tiyatro oynuyor musun sorusuna cevap için mi? Acımasız bir soru soruyorum aslında belki de. Hani oyuncuların kendi aralarında ya biz tiyatroda yapıyoruz, sadece dizi oyuncusu değiliz cevabı için mi yapılıyor yani bu?
yorumsuz.
<laughs> Evet mi kabul edeceğim bunu yani?
Ya şimdi onu öyle değerlendiremeyiz. Yani tiyatroyla ilgilenen e, alaylı kişiler vardır. E, bu konuda işte e, tiyatroyla ilgilenen okullu kişiler vardır. Her ne kadar o tiyatroyla ilgilenen okullu kişiler YÖK'ten mezun olmuşlarsa da ama yani okul okumuşlardır. İkisi, ikisi farklıdır tabii ki ama e, kim olursa olsun sahne üzerinde seyirciyle buluştuğu zaman tabii ki buluşma serüvenleri kendi kafalarında farklıdır yani.
Mesela bir de o tart... Hmm.
O zaman bireysel bir soru soruyorsun, bireysel cevap vermem gerekiyor onların adına. O da doğru olmaz yani.
Peki. Alaylı mektepli tartışması da hep devam eder değil mi? O doğru bir tartışma mıdır?
Değil tabii ki sahne üzerinde ama tabii ki fark ediliyor ya. Ee, okulunu, tabii okulunu okumuş dediğim eski e, konservatuar dönemi, tedrisattan geçmiş bir ama şimdi öyle bir şey yok tabii ki yani.
Tedrisattan geçmiş. Peki, <laughs> tamam.
Çünkü Erzurum'da da konservatuar tiyatro okulu var, Konya'da da tiyatro okulu var. Gidip baktığım zaman onları, yaptıkları oyunlara baktığım zaman, e, ders veren hocalarına baktığım zaman hiçbirinin sahne üzerinde seyirciyle tecrübesi yok. Bu adam sana nasıl anlatacak sahneyi, rolü, e, onun üzerindeki hareketini nasıl anlatacak?
Hmm.
O duyguyu yaşamamış ki adam yani.
Yani konservatuvar açmak.
Seninle neyi paylaşacak yani?
Hmm.
Ne yok de hoca.
Hmm.
O sistemde. Öyle bir şey yok yani.
Hı hı.
Olmasın da zaten. Öyle bir hoca olmasın. Çok acayip. Bu bir delinin hatıra defteriyle ülkeye dolaşırken ben e, her üniversiteye gidiyorum. Konservatuar var mı yok mu onlara bakıyorum. Yaptıkları işleri de neymiş diye. Bakıyorum ne yapalım kendimize iş edindik bunu. Ee, Konya'ya gittiğim zaman Konya'daki okulu gördüm. Ee, duvarlarında oynadıkları oyunlara baktım. Ya, klasik bir tane oyun yok ki kardeşim yani.
Hmm.
Yani bulvar komedisi, komedi, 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 üç kişilik, dört kişilik e, insanı güldürmek üzerine yapılan bir çeşit e, mizansenlerle.
Yine eğlence üzerine değil mi?
E, yani evet, Ama yani e, bunun felsefesi ne oldu sahnenin? Ha?
Benim biraz daha büyük bir şeyim var, bir toplumu uyuşturmak için diye düşünüyorum.
Nasıl, nasıl,
Bilmiyorum katılacak mısın ama hep eğlence. Bu sadece televizyon için geçerli değil, bu bahsettiğin şey için de geçerli.
E, YÖK'te olduğu sürece, konservatuar ve denge okullarının YÖK'te bağlı olduğu sürece maalesef bu böyle olmaya devam edecek.
Evet.
Ve maalesef de e, birçok üniversitede yine bu e, dallar açılacak ve maalesef ki oradan mezun olan insanlara oyuncu gözüyle bakılacak. Öyle bir şey yok.
Hmm. Her konservatuardan çıkan oyuncu değil yani.
Öyle bir şey yok. E, o, o, oyuncu olmak, hayatını bu mesleğe adamak, tiyatro sanatçısından bahsediyorum. Televizyonu herkes yapabilir yani.
Hmm.
Yani televizyonda e,
Ya televizyon o kadar kolay mı? Yani böyle söyleniyor ama yani o da zor bir iş gibi geliyor bana yani.
e, kolay, e, şöyle ki kolay, e, kamera hareketleriyle siz istediğiniz duyguyu verebiliyorsunuz.
Hmm.
Mesela orada böyle servoyu yavaş alsak, yavaş yavaş bana pan doğru yapmaya, bana zoom in yapmaya başlasak bambaşka bir duyguyu anlatacak yani.
Peki. Hmm.
Birden geriye doğru çektiğiniz zaman o sizin heyecanınızı ya da kendinize gelmenizi ifade edecek.
Çok hani öyle olağanüstü bir şey olmadan da becerilebilir yani.
E, yani hiç gerek yok. Ama yani sahne üzerinde böyle bir durum olmaksızın sen bunu seyirciye geçirmekle mükellef bir meslek grubuna sahipsin.
Bir başka bir şey o. Evet.
Yani e, şimdi o zaman biz diyeceğiz ki evet, televizyon oyuncusu ya da sinema oyuncusu için bizim bir takım okullarımız vardır o zaman ona, ama tiyatro ve sahne sanatları başka bir durumdur. Onun da başka okullarının olması gerekir.
Hmm.
Karıştırmamak gerekiyor bence. Yani tiyatro mu sinema mı daha zevkli? İnsanın kendisini seyretmesi kadar zevkli bir iş yok. Olmaz mı yani? İnsan yaptığın işi seyrediyorsun. Tiyatroda tiyatro olur mu canım?
Aa, herkes senin gibi düşünmüyor.
Bir bütün içerisinde sen bir parçasın ve o bütünü seyrediyorsun ve sen kendine bakıyorsun o bütün içerisindeki neredesin diye.
Hmm.
Ya bu dünyanın en zevkli işi. Senin elinde olan bir şey değil. Görmediğin bir şeyi yaratıyorsun, sonra onu görüyorsun yani. Sonucunu görüyorsun.
Ne e, hissedersin kendine baktın, kendini seyrettiğinde? Yani çok mu ağır eleştirirsin kendini? Mükemmeliyetçi bir tavır mı var? Yoksa e, yani nasıl nasıl e, seyredersin?
E yani o konuda biraz acımasızım, dalga geçiyorum kendimle. Zaten Elgin de dalga geçiyor yani.
Tamam hani eşinin dalga geçmesi olur da hani sen de mi dalga geçiyorsun?
Ha, yani yok, ben de dalga geçiyorum ama o dalga çok sinirli bir dalga oluyor yani.
Ya da mesela evet yani kendine katlanamayıp yani ben ne yapmışım?
Ben kendime katlanamıyorum. Yani o tabii canım seyrettiğime katlanamıyorum yani.
Kendine katlanamıyorsun. Ya Behzat Ç'yi mesela seyrederken kendine katlanamıyor musun?
E, yok, katlanamıyorum.
Ciddi misin?
Yani o tuhaf bir durum ama yani seyretmek zorunda olduğum için yani hikayeyi geçirebilmiş miyiz, geçiremez, geçirememiş miyiz? E, o konu üzerinden yani bakıyorum ben. Biraz daha nasıl diyeyim, hani bir dahaki bir şey geldiği zaman onu mu yapsak, onu mu yapsak, bak orada o olmamış.
Niye kendine katlanamıyorsun? Yaptığın işi mi beğenmiyorsun?
Hayır.
Nedir?
E, yarattığım hayal dünyası içerisinde başka türlü görüyorum ben kendimi. Orada gördüğüm zaman hayal dünyasında gördüğüm kişiyi göremiyorsam eğer o canımı sıkıyor tabii ki.
Ha. Yeterince yansıtılmamış durum.
Daha da ne yaratılsın, o da ayrı hikaye. Şimdi sana diyorlarmış ki e, tabii Behzat Ç. E, karizmatik. En çok sinirlendiğin laf oymuş galiba, değil mi kelime? Niye karizmatik? Bunu bunu çok öfkeli.
Yok, Behzat Bey dedikleri zaman çok e, çok kızıyor.
Ha be, <laughs> bak onu duymamıştım.
Behzat Bey diyorlar. Yani bir kere ben Behzat değilim. Behzat da Bey değil yani.
Behzat Bey.
O zaman biraz sinirleniyorum.
Yolda yolda bağırıyorlar mı Behzat Bey?
E, yok, onu yapmıyorlar ya.
Hmm.
E, Fatih'in Fatih'in durumu benden daha fena.
Ne olur ne olmaz. <laughs> Hani öyle mi?
Tabii tabii.
<laughs> Öyle bir seslenmeler oluyor tabii. Şimdi tiyatrodan bahsederken e, devlet tiyatrosundasın ve hani hakikaten e, orası da başka bir yer.
Hı hı. Hı hı.
E, ve onun da e, tartışıldı, onun da kaldırılması, kaldırılmaması. Şimdi devlet tiyatrosu ne olacak ve hani o konuda ne düşünüyorsun?
E, şimdi bu konuyla ilgili tabii bir takım e, laflar vesaireler duyuyoruz. Yani gerçek bir açıklama olarak kimsenin çıkıp bir şey söylediği yok.
Evet.
Biz sadece dedikodular üzerinden hareketle acaba e, söylemi var. Doğru bir
Ama niye başbakan söyledi? Söylemedi mi?
özelleştireceğiz dedi. Devlet tiyatrolarının özelleştirecek bir malı yok yani.
Hmm.
Orada yani o, o konuda enforma, enformasyon eksikliği var o konuda.
Tam açık değil yani. Evet, peki. Hı hı, hı hı.
E, o yüzden doğru değerlendirmek mümkün değil o hikayeyi. E, ama devamlı duyduğumuz, e, çalışmayan çok fazla adam olduğu için, devlet tiyatroları bu adamları çalıştıramadığı için e, gibi bir söylem söz konusu. Yani bu bir kere doğru değil. Devlet tiyatroları hiçbir oyuncuyu çalıştıramazlık yapmamıştır. Ee, ama maalesef bazen siyasi iktidarların e, sadece devlet tiyatroları üzerinde değil, başka kurumlar üzerine de kendi adam ve yandaşlarını sokma konusunda e, bir takım baskıları olmuştur. Ve bir takım adamlar nasıl diğer kurumlara girmişse devlet tiyatrolarına da girmiştir.
Evet, her dönem olmuştur bu.
Bunun suçlusu biz değilizdir, devlet tiyatroları da değildir.
Evet. Hı hı.
Bunun suçlusu o dönemin siyasi iktidarıdır.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda sizin yapacağınız bir şey yoktur. Elinden geldiği ölçüde zaten oyuncusundan en iyi performansı almak üzerine işleyen bir sistem vardır devlet tiyatrolarında. Bu bir. İkincisi, evet, kapatılması gibi bir durum söz konusu e, diyorlar. Kapatılması gibi bir durumun söz konusu olması demek Anadolu'daki tiyatroyu bitirmek demektir.
Bitirmek değil mi? Bunu savunan çünkü sanatçılar da var, tiyatrocular da var.
E, e, ama mutlak surette öyle yani. Devlet tiyatroları Anadolu'da bir markadır.
Hayır, tam tersini savunanlar var. Yani devlet tiyatrosu bu şekliyle çok atıl vesaire diyenler de, evet.
Artı, ya o insanlara sorsana, Anadolu'da gittiğin zaman tiyatroyu, o tiyatronun binasını kim yapmış? O teknik altyapıyı kim oluşturmuş? O gittiğin zaman o kulisin, kulisin temiz olmasını kim sağlamış? Bir sorsak ya.
Hı.
Sorsak ya. Bunlar şu demek. Pastada büyük bir pay var.
Peki.
Bu payı ben almak istiyorum demek. Özel tiyatro olarak.
Sen aldın da nerede oynayacaksın Anadolu'da? Yani ben Anadolu'da, yani Doğu Anadolu'da, Diyarbakır'da görev yaptığım sırada yemek masalarını yan yana koyup onun üstüne çıkıp oyun oynadığımı biliyorum ben. Ezbere konuşuyor herkes.
Hı hı.
Herkes ezbere konuşuyor. O İstanbul'da tiyatro yapan arkadaşlar var ya, Anadolu'ya turneye çıktıkları zaman bir baksınlar bakalım ya, nerelere gidebilmişler, nerelere gidebiliyorlar. Öyle kolay değil yani.
Gidemiyorlar mı? Gidip orada.
Yani gidip orada oyun oynamak. Orada kolay değil yani o salona seyirciyi sokmak öyle kolay değil. Ama o seyirci devletin amblemi, yani devlet tiyatrosu amblemi oraya o seyirciyi getiriyor. O seyirci oraya gelirken ben iyi bir şey seyredeceğim diye geliyor.
Hı hı.
Ve kolay değil, ezber yani.
Bir de asıl demin bahsettiğin diyorsun ya, üniversitelere gidiyorum, bakıyorum, aa hep güldürü üzerine vesaire.
Hı.
Şimdi bir de repertuar da önemli değil mi?
E tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çünkü klasik oynanmayacak eğer devlet tiyatroları olmazsa.
Tabii ki, tabii ki. Yani sen Kırşehir'e gönderdiğin oyunu belki Diyarbakır'a gönderemezsin yani.
Tabii.
Bu, bu, bu çok acayip bir organizasyondur. Onu herkes de yapamaz yani.
Hı.
Sen diyorsun ki ben kapa... E kim yapacak bu organizasyonu? Nasıl götüreceksin oraya?
Götürmeyeceksin.
Götürmeyeceksin ki sen.
O zaman korkuyor.
O devlet tiyatrosunun gözü gibi baktığı salonların hepsi rutubetten çürümeye başlayacak. Tiyatro çok tehlikeli bir e, sanat dalıdır. Yani bakım ister. Yani şu spotlar elektrikle ilgili bir iştir yani.
Hı.
Bilen adamın yapacağı iştir. Bilmeyen adam bu sistem hepsi göçer gider. Sen de orada ondan sonra oynayacak salon bulamazsın yani. Ama senin derdin o değilse, Anadolu'dan para kazanmak üzerine bir şey yapmak istiyorsan Anadolu'dan, e, o zaman başka tabii. Tabii ki böyle konuşursun sen.
Ee, inanıyor musun kapatılacağına yoksa e, inanmıyorsun?
Hayır, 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 hayır. Ee, bir düzenleme geleceğine inanıyorum.
Ki bir düzenleme gelebilir.
Gelmelidir de zaten.
Aha, evet.
Yani altmış yıl öncesinin düzenlemesiyle altmış yıl öncesinin e, durumuyla şimdikinin arasında dağlar kadar fark var. on beş tane, yirmi tane, otuz tane kanal var yani.
Hı hı.
Ya aynı şey değil ki.
Hı hı.
Ama devlet tiyatrolarının kapatılması Anadolu'daki e, tiyatronun bitmesine sebep. E, hadi dediler ki il özel idarelerine vereceğiz bu parayı ya da valiliklere vereceğiz bu parayı.
Evet.
Valilik bu parayı oradaki yerel gruplara dağıtacak. E şimdi o zaman takibini valilik yapacak ne oynadıklarına dair.
İşte de, dert orada zaten.
E o zaman sen tiyatrocuyla siyasetçiyi karşı karşıya getiriyorsun.
Ki olmaması da lazım.
Oynamayacaksın dediği zaman ne olacak?
Haydi hep beraber ayaklanacağız o zaman. O şehirde tiyatro nasıl bağımsızdır, sahneler bağımsızdır yani. Nasıl diyeceğiz o zaman?
En son Emek Sineması'nda öyle bir şey yaşandı hatırlarsan.
Ya o Emek sinemasında bizim de bir parça suçumuz var.
Çok şükür biri söyledi. <laughs> Yani lütfen söyle. Çünkü böyle düşünüyorum diye bana çok kızdılar.
E, yani orayı şu ana kadar görmedik tabii ki. Festivalden festivale hatırladığımız bir yerdi orası yani. Orada biraz da bizim suçumuz var. Evet, belki yani geç idrak etti bizde. Ama yine de tarihi dokunun korunması daha doğru olacaktı diye düşünüyorum yani. Emek sineması. Ya orada öyle kalsın Emek sineması.
Ama çürümüştü.
Plato olarak kalsın hiç değilse. Çürümüştü tabii.
Felaket durumdaydı.
Evet.
Yani yapılması ne kadar yani üste çıkarıyor aynısı diyorlar vesaire bilmiyorum ama biz biraz yani biz derken hani biz İstanbulluların da hakikaten çok suçu var. Çürümüş, sonra giderken hadi bakalım diyoruz. Biz bunu her şeyde yapıyoruz e, zaman zaman.
Ya ben A V M'deki sinemalara karşı olduğum için ya ülkede bağımsız film oynatan sinema kalmadı.
Biliyorum tabii biliyor yavrum.
Değerli festivaller.
Senin de çok ödülün var. Mesela senin için en kıymetlilerinden bir tanesi hangisi?
Ee, ya yok yok.
Kıymetsiz sormuyorum.
Ee, Baykal Saran'ı aldık. Birden'in hatıra defteriyle sadece oyuncuya verilen bir ödüldür o. Ankara'da kimse bilmez bunu. Ee, çok önemlidir. Ee, sonra geçenlerde Savaş abinin ödülünü verdi Müjdat Gezen.
Hmm.
Ee, o benim için çok değerli bir ödüldür. Ee, ismi bakımından Türk tiyatrosuna verdiği emek ve mesleğe gösterdiği özveri bakımından çok önemlidir. Her ikisininki de. Ee, televizyon içinde e, Antalya'dan sağ olsunlar ödül verdiler. O da iyi. Güzel görünüyor. Ee, sonra film için e, verdikleri ödül yine Behzat Ç.
Mesela
ile. O tabii ki çok değerli bir ödül. Antalya sinema filmleri önemli.
hı hı.
Ee, o iyi. Ee, sonra
Ödül çok. Peki bitirmeden şunu da soracağım. Ee, Behzat Ç. sana ne kattı o karakter? Bir şey kattı mı?
ee, bir karakterden çok o karakteri gerçekleştirdiğim süreç bana çok şey kattı.
Hı hı.
Yani üç yıl boyunca
Yani ne öğrendin? Hani derler ya, ne öğrendim?
üç yıl boyunca e, bir polisiyeyi taşımak çok güçmüş.
Hı.
E, üstelik bu e, polisiye üzerinden rant sağlamaya çalışan e, bir takım düşünceler olduğu sürece çok güçmüş. E, Siz bir kaptansınız, evet. E, gemiyi en son sizin terk etmeniz gerekiyor, evet. E, oyunculuk için söylüyorum tabii ki, yapım ve yönetim için söylemiyorum onu.
Tamam. Hı.
E, onu üç yıl boyunca aynı heyecanla muhafaza etmek çok güçmüş.
Hı.
Bu, bu mesleki açıdan da aslında bir, bir profesyonelliğin sorgulanması aslında. Ee, aynı zamanda üç yıl boyunca bir dizi içerisinde oyuncunun yeri, değeri tekrar sorgulanmıştır. Ee, bunlar önemliydi. Bunların sorguları yapıldı, cevapları da bulundu. Bir dahaki projede de umarım bu projede yaşadığımız e, kaotik durum zaman zaman o projede başımıza gelmeyecek. İnşallah. Ama hayat tecrübeyle ilgili bir durum.
İnşallah.
Sağdan soldan ne geleceği belli değil. Her an tetikte olmak, her an diri olmak gerekiyor. O yüzden de yani başımıza geldiği zaman bakacağız.
Hayırlısı olsun, bitti.
Evet, evet.
Hani ben üzülmedim demiştin.
Yok, büyük, yani şu konuda e, üzülmedim çünkü seyirciyle hala buluşma imkanımız var.
Dolayısıyla
E, hala buluşacağız.
ve çok farklı buluşulacak anladığım kadarıyla.
E, o, o yüzden sadece Behzat Ç.
Evet.
bittiği için büyük gurur duyuyorum.
Hı.
Üç yıl boyunca bu işi takip edip e, sevenlerimizle beraber buraya getirdiğimiz için büyük gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok uzun bir söyleşi biliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani uzun zamandır zaten görüşmek istiyorduk. Bugüne e, nasip oldu hakikaten. Çok güzel. Burada da harika işler yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Beni burada ağırladığınız için.
Teşekkür ederim ben.
Çok teşekkürler. Söz Sende de Erdal Beşikçioğlu ile birlikteydik. Ee, her şeyi konuştuk. Tiyatro konuştuk, oyunculuk konuştuk. Tabii ki Behzat Ç. konuştuk. Ee, bir başka Söz Sende de görüşmek üzere. İyi akşamlar.